Sage bu eli alır.
Yani yok oğlum. Bir adam vursun şükür. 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 Bir adam vursun şükür.
Allah!
A'da düşman var.
Ayakta kalan son oyuncu. Zavallı. Bir düşman kaldı.
Sağda.
Son. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Nerede kanka?
Oğlum adam
Kanka ben o çocuğu vuracağım, kafaya koydum.
Vazgeçtim tamam. Ya operatör bakıyor bak.
Elveda. Hedef yerde. Bu da burada. Üzgün.
Ama ben de hileci.
Al sana panzehir. Burası.
3.
Can var mı can?
Spike ortada düştü.
Jet.
3.
Evet, Jet'ten de bela geliyor. Solda bence.
Bir düşman kaldı. 4.
Bir hoş oldum.
Bir düşman kaldı.
Eğlenmeye hazır mıyız? Bomba!
Bir düşman kaldı.
Hala buradayım.
Reis, tebrik ederim.
Hedef yerde. Elveda.
Son oyuncu.
Üçü yerde.
Bir düşman kaldı.
Bu sonuncusuydu.